19. Bölüm Ne söyleyeceğimi bilemiyorum efendim. Cahilsin Haman. Kara cahilsin. Çabucak bu çağ dışı düşüncelere meylediyorsun. Ya başımıza başka bir bela gelirse? Gelmez. Gelenler geldi geçti. Başka ne olabilir ki? Ben müneccimlere, bilginlere, büyücülere sordum. Yakın bir gelecek için herhangi bir uğursuzluk görünmüyor. Yıldızımız bize şans getirecekmiş. Hep böyle diyorsunuz ama Bana bak aman. Tepelerim seni ha? Dikkat et konuşmana. Hala anlamadın mı? Bu Musa gerçek anlamıyla üstün bir sihirbaz. O kadar. Benim sihirbazlarım yeterince çalışsalar, gayret etseler Tam bir noktaya geliyorlar. Sonra gidip Musa'ya katılıyorlar. Bunu da anlamak mümkün değil. Bak şimdi doğru söyledin. Bitler dökülmüştü ama Mısır'ın yerli halkı da dökülmüştü. Herkes kısa zamanda birkaç yaş ihtiyarlamıştı sanki. Yüzler kırışmış, dizler dermansız, gözler fersiz kalmıştı. Fakat Mısırlılar hakikati yine anlamadılar. Rahata erince kimse Musa'nın yanına uğramadı. Görenler de kesin olarak inandık ey Musa. Hiçbir sihirbaz senin topuğuna yetişemez demekten çekinmediler, sıkılmadılar. İşte bu geldi keşke. Dayanacaksınız aman. Dayanmayı bileceksiniz. Öyle hemen panik yapmayacaksınız. Peki efendim de yine ne var? Deniz tarafına bakar mısınız? Ne ne var? Sadece koyu bir bulut. O kadar. Bu bulut pek hoş görünmüyor efendim. Aman şimdi tepelerim seni. Yine felaket tellallığına başlama. Sözümüzde de Sözümüzde durmadık, durmadık ki. ki. <laughs> olur mu olur? olur. olur felaketi aklından bile geçirmeni yasaklıyorum. Tamam mı? Tamam efendim. Peki de... Bu ne biçim yağmur ama? Ben sana felaketi aklından bile geçirme demedim mi? Kurbağa yağıyor efendim. Yağmurla beraber kurbağa yağıyor. Aman ne duruyoruz burada? Hemen içeri geçelim efendim. Kaç kere söyledim Haman. Bana emir verme diye. Ben içeri geçiyorum efendim. Dur Haman. Beni de kurbağalara bırakma. Baksana üstüme üstüme yopuyorlar. Haman. Benim üstüme dokluyorlar efendim. En iyisi kaçın. Yine emir veriyorsun. Yine emir veriyorsun. Boynunu vurduracağım senin. Önce şu kurbağaların boynunu vurdurun efendim. Şuraya bakın. Her taraf kurbağa doldu. bizi yiyecek. Yine mi Bursa'ya gitmeli bilmem ki. Her defasında gidip söz veriyorsunuz ama sözünüzde bir türlü durmuyorsunuz. Hala birer gurur ve kibir abidesi olarak yaşıyorsunuz. Anlayın artık. Bunların her biri birer mucize. Sizi ve Tanrı olduğunu iddia eden Firavun'u aciz bırakıyor. Görüyorsunuz. <laughs> efendimiz aciz değildir. Dikkat edin. Sadece zulümde aciz değil. Gücünü zulme kullanıyor da ondan. Hepiniz ondan korkuyorsunuz. Oysa asıl korkulması gereken sadece Allah'tır. Bütün bu belaları size ibret için veren Allah. Bunların neresi ibret ya? Görmüyor musunuz ki Musa ve ona bağlı olanlara bu gelen belalar isabet etmiyor. Bakın benim geçtiğim yerde kurbağalar kaçışıp bana yol açıyor. Ama sizin üzerinize attı. Bundan daha açık ibret ne olabilir? Bilemiyorum ki. Yaşadığım yer Mısır. Mısır'ın hakimi Firavun. Firavundan korkuyorum. Biraz daha büyüktür. Firavun Mısır'da. Mısır dünyada. Dünya ise Cenab-ı Hakk'ın arşının yanında çölde kumlar arasına düşmüş bir yüzük halkası Yine başladım. Yine başladım. Durup durup aynı şeyleri anlatıyorsun. Bu anlattıklarımın bir kısmını sizin müneccimleriniz yerinizde söylemiyor. Ama onlar gitmiş Allah'a dayandırmıyor. En önemli mesele de bu işte. Bütün bu mümkün, bu varlıkların, bu kurbağaların Rabbi Allah. Allah dilerse şu her tarafı işgal eden kurbağaları bir gecede hayatınızdan, çeki Ama sadece samimi olmanız gerekiyor. Dönek olmamanız icap ediyor. Aslında içim kabul ediyor. Ama denge kuramıyor. Tam teslim olamıyorsun. Korkaksın. Bana korkak deme. Özür dilerim. Elbette. Zavallı bekçisi korkak olur mu? Ya şuraya bakın ya. Bütün kurbağalar tepeme hücum ediyor. Ve siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Benim üstüme hücum, hücum ediyorlar sanki. Siz kendi kendinize cık yardım etmezseniz. Size kim yardım edebilir ki? Ben açıktan yardım ediyorum ve size çıkar yolu gösteriyorum. Ama siz inatla bunu kabul etmiyorsunuz. Ben bir Müslüman olarak görevimi yapmış oluyorum. Fakat siz sadece pansuman yardım istiyorsunuz. Tamam şu anda üzerinizdeki kurbağaları alabilirim. Ama az ötede yine saldırıyor. Bu tam çözüm değil mi? Hep aynı yere geliyoruz. Bir adım kalıyor ama o adımı bir türlü atamıyoruz. Bak bekçi meseleyi anladım. Ben Musa'nın dua etmesinden bahsediyorum. O dua etse de bizi bu dertten kurtarsa. Bugüne kadar kurtarmadı mı? Peki siz bu beraların niçin geldiğini hiç düşündünüz mü? Diyorlar ki Musa isteyince geliyormuş, dua edince mu? Kırabın da aslında bir tane ama onun dediği olmuyor işte. Musa tanrı değil. Sadece Allah'ın bir peygamberi. Kurbağalar sokakları evleri doldurmuştu. Mısırlıların semtlerinde kurbağadan adım atacak yer kalmamıştı. Hangi örtü açılsa altından bir kurbağa çıkıyor, ağzını açıyor, adamın yüzüne atıyordu. Nereye el uzatılsa bir kurbağanın kaygan yumuşak derisine dokunuluyordu. Kurbağa sesleri ise hiç yorulmuyordu. Gündüz böyle, gece böyle. On dokuzuncu bölümü dinlediniz.